Merhaba, ben Mehtap Elaidi, moda tasarımcısıyım. Kırmızı Çocuklar Derneği ve yaptıkları benim gözümde o kadar değerli ki e, bu projeyi hazırlarken, yani bu projeye de bir ürün hazırlarken Kırmızı Çocuklar Karavanı'nın mutlaka üstünde olmasını da çok istedik. O yüzden çizgili kumaşlar da her zaman tercih ettiğimiz kumaşlar olduğu için e, çizgili bir e, tişört yapmak istedik ve üstüne de Kırmızı Çocuklar Karavanı'nın nakışını koyduk. Çocuklar ve gençler o kadar önemli ki, yani bu çok klişe gibi gelecek ama aslında bundan atıyorum her yaşadığımız dönemin on on beş sonrasında aslında toplumun temel taşlarını meydana getiren bireyler olacaklar. Dolayısıyla sağlıklı bir çocukluk ve gençlik yaşamaları ileride sağlıklı bireyler oluşturmak adına, sağlıklı bireylerin oluşturduğu sağlıklı toplumlar oluşturmak adına bence çok değerli. Bu noktada yapılan o kadar e, emek ve çalışma var ki bunun bir bölümüne dahil olabilmek benim için gerçekten bir onur. Kırmızı Karavan'da buluşalım çünkü her şey eskir, mutluluk eskimez.